Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. AutoCAD'den SketchUp'a çizimimi aktardım. Basit bir bina modeli olacak dediğim gibi. Ardından sırada duvarları çizmek var. Bakıyorum her şey yolunda görünüyor. Bir problem yok. Ölçeği falan da doğru ayarlamıştım. Hadi gelin birlikte duvarları yapalım. Nasıl yapacağız? Yani buradaki duvarları nasıl teker teker mi çizeceğiz? Ne yapacağız? Öncelikle bunun basit bir plugin'i tabii ki de var. İlerleyen videolarda size bundan da bahsedeceğim ama her zaman her yerde plugin kullanamıyoruz. Ne yapıyoruz? Line aracımızdan destek alıyoruz. Veya da klavyeden L tuşuna tıkladığımızda otomatik line aracına geçiyoruz. Ve teker teker, evet, bu şekilde çiziyoruz. Bu düzgün bir bina olduğu için, yani daha böyle dikdörtgenlerin, karelerin hakim olduğu, çoğunlukta olduğu bir bina olduğu için 300 diyorum. Bunu line ile çizmek tabii ki de çok kolay. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir balkonum var. Şöyle çiziyorum. İç duvara da girebilirim. Hiç problem değil. Zaten iç duvar benim için çok önemli değil. Şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Hiç önemli değil. Dışarıda her şey düzgün görünüyorsa işte ne oluyorsa bizim için mübahtır. Böyle çiziyorum. Ardından hadi gelin şuraya da rectangle'la çizeyim. R'ye tıkladım ve ardından bakın hiza alıyorum. Tak, oturdu, gördünüz mü? Hop, bunu da yükseltiyorum. Şurada bir şey göstereyim mi hemen? Göster hocam. Dayanamıyorum. Göstereceğim. Şu çizgiyi seçtim. Bakın hala make group yapmadım. Çizgiyi seçtim. Çizgiyi seçtikten sonra move diyorum. Move dedikten sonra CTRL'ye basıyorum. Hop, çizgiyi kopyaladım. Aa, yüzey oldu. İnanamıyorum. Nasıl oldu bu? Oldu işte. Çünkü videoları izlemiyorsun. Hemen kanalımdaki videoları izle. Kopyalama videosunu izlersen şu an kartlardan çıkıyor. Görürsün. Nasıl oldu deme sonra. Hop, tıkladım. Push pull diyorum. Evet. Hemen çift tıklıyorum. Make group diyorum. Hop, rectangle dedim. Köşeden köşeye. Hocam duvarı hep böyle mi çizeceğiz? Evet, hep böyle çizeceğiz. Bu yine dikdörtgensel bir bina olduğu için size birazdan bir plugin öğreteceğim ve inanılmaz pratik olacak. Ama her zaman o plugin'i kullanabilir miyiz? Hayır, her zaman kullanamazsınız. Şöyle 300 diyorum. Make group diyorum. Yine aynı şekilde burada da rectangle kullanacağım. Kullandım. P diyorum. 300 yazıyorum. Ardından şurada yine bir balkonum var. Çizgiyi seçtim. Bak o kadar pratiğim ki, o kadar hızlıyım ki. Çok basit ya, çok basit. Hop, bunu buraya yaptım. Tak. Hop, bunu böyle kopyaladım.
Görüyor musun? Yüzey oluyor. Kendi kendine yüzey oluyor. Aman Allah'ım. Kendi kendine olmuyor. Ben yapıyorum. Bak. Move diyorum. CTRL diyorum. Hop, yüzey oldu. Hocam harikasın. Biliyorum. Pratik bir program bu. Basit bir program. Öğreneceksiniz. Herkes öğrensin lütfen. Bilenler bilmeyenlere öğretsin. Videoları paylaşın. Bak hoca ne kadar pratik bina çıkarttı arkadaşım, görüyor musun? Make group, hop. Hadi gelin şuraya da şöyle rectangle yapalım. Ben böyle yapıyorum. Push pull'a tıkladım. P dedim. P dedikten sonra en son hafızaya attığı yüksekliği giriyor. Aa, gel şuradakini de hemen yapalım. Şurada bitiriyorum. Hemen çift tıklıyorum. Çift tıklamazsam ne olur? Ne olur çift tıklamazsam, make group yapmazsam? Kanala git, videoları izle. Orada anlatıyorum. Tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Yanlışlıkla component yapıyordum. Component'la grubun da farkını anlattım. Herkes biliyor. Lütfen. Lütfen herkes izlesin. Hop, bunu da yaptım. Şimdi yanlış yaptım. CTRL Z diyorum. Şimdi geri kalanını hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Evet, duvarları bitirdim. Gördüğünüz gibi o kadar kısa sürdü ki hızlı hızlı yaptım. Bütün dosyaları sizin açıklamalar kısmında paylaşacağım. Sıra pencerelerde. Pencerelerde nasıl bir yol, nasıl bir yöntem izliyorum. Bir sonraki videoda da bunu göreceksiniz. Adım adım. Bakın çok basit model çıktı bile. Ardından bunu böyle grup yapacağım, kopyalayacağım, üst üste yapıştıracağım. Al sana bina, bitti. Bu kadardı. Bunu totalde 20 dakikada falan modelleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de peyzajı falan yok. Sadece basit bir şekilde bina modelini çıkartacağız. Penceresini, kapısını, duvarını, her şeyini koyacağız. İnanamayacaksınız. Şimdiden yorumlarda bekliyorum. Kafanıza takılan bir şey varsa lütfen orada sorun. Bir sonraki videoda hadi gelin birlikte pencereleri yapalım.